Herkese merhaba. Ee, öncelikle çok teşekkür ediyorum beni davet ettiğiniz için bu konferansa. Ee, öncelikle iyileştiren mekanlar, e, hastane tasarımında hasta konforu ve günümüzün pandemiden kaynaklı anksiyetesiyle ilgili e, kısaca bir şeyler anlatmaya çalışacağım size. İyileştiren mekanları daha önce de okulumuzda bir e, hem ofisimizi tanıtan bir sunu içinde anlatmıştık. E, onunla ilgili söyleyeceğim şeyler şunlar. E, bunlar işte bugünkü yaşadığımız gibi pandemiden kaynaklı olabilir. Başka birikimlerden kaynaklı birçok şey, birçok e, davranış biçimi. Tabii bu tek başına mimarın veya e, hastane konuşuyorsak hastanedeki etken rol doktorların e, datalarından çıkmıyor. İyileştiren mekan kavramı da sadece iyileşme ve hastalık kavramıyla özelleştirilmemeli. Her mekanın, okulun, konutun, her tarafın, rezidansın, evin hepsinin bir iyileştirici, e, iyileştiriciliğe daha doğrusu iyileştiriciliğe e, neden olan, yol açan birçok unsuru var. Bunları şöyle sıralamak mümkün. E, tabii bütün bunların e, kaynakları e, Amerika'da, İngiltere'de ve Avrupa'nın diğer ülkelerinde, kısaca Batı'da çok detaylı bir şekilde araştırılıp incelenip dokümante edildiği için ve bunlar düzenli olarak bizlere e, açıldıkça bunları görebiliyoruz. Örneğin e, bizim beslendiğimiz e, ana unsuru söyleyeyim. Biz sağlık işlerine iki bin üç gibi, iki bin üç sonu gibi, hatta biraz daha öncesinde başka bir projeyle başladığımızda algılamıştık. E, işte sadece hasta özelinden, kullanıcı özelinden, biraz doktor, hemşire davranışlarından kaynaklı gidiyor ama onun olmadığını, öyle olmadığını, Avrupa o dönemde artık hasta odaklılığın dışında birçok parametreyi kullandığını gördüğümüzde anladık. Bunlar nedir? Eğer bir mekanda iyileştirici ögelerin ne olduğunu anlamak gerekiyorsa gittik gördük ki özellikle Amerika'da birçok seminerler var, birçok okul var, birçok araştırma grubu bunlar üzerinde çalıştığını gördük. Halen de o gün başlayan serüven ve araştırma yöntemine biz hala devam ediyoruz. Bunlar neler?
E, aslında bunların hepsine ulaşmanız çok kolay. Çok da alameti farika şeyler değil. Ama sizlere önerim, eğer bir mekanda bir e, davranış biçimini anlayıp e, ona göre tasarım yapmayı arzuluyorsanız, işte e, şimdi söyleyeceğim şeyler var, siteler var, e, bloglar var. Mesela Evidence Based e, Design e, başlığı altında birçok e, araştırma e, yazısına ulaşabilirsiniz, raporuna, sonucuna, datasına. Özellikle Harvard, e, Pratt, e, Saira gibi, işte Kalde gibi, e, U C L A gibi üniversiteler bunları çok e, detaylı e, takip edip çok detaylı e, de kadrolarındaki hem öğrenciler hem de öğretim üyeleri ve araştırmacılar sayesinde neredeyse her gün yüzlerce paper'a çıkılıp e, bunları bizimle paylaşıyorlar. Ve sonuçta bunlar birike birike bu tortuyla bir tasarım geliştirme e, kavramı oluşuyor. E, belki e, hocalarımız hatırlayacaktır. E, e, o dönemden öğrenci arkadaşınız varsa katılan onlar da hatırlayacaktır. Ben hep aynı örneği veriyorum. Çok öğretici oluyor. İşte mesela e, bizim e, ilk sağlığa başladığımız dönemdeki bir sağlık kuruluşu bizden hemen önce gitmişti. iki bin beş ya da altı olabilir. Bir e, eventte bir e, antropoloğun yaptığı bir araştırma var. Araştırmayı paylaşırken oradaki katılımcılara şöyle bir soru soruyor. Diyor ki bir plan var, bir hasta yatağı var, işte tuvalet, banyo plan var ortada, işte televizyon vesaire, pencere yeri var, kapı var, görünüyor. Diyor ki buraya bir tek dokunuşla hastayı, hastanın kendisini nasıl özel hissetmesini sağlarsınız diyor. Ee, işte bir sürü insan bir şeyler yapıyor, çiziyor ama olmuyor tabii. Oraya bir tane hastanın yatağının sağına, hastanın sağına gelecek şekilde bir tane yuvarlak çiziyor. Aşağı yukarı otuz kırk belki elli santimlik büyüklükte bir yuvarlak çiziyor işte. Sonuçta ee, işte diyor hasta diyor bu sayede kendini özel hissedecek. Nedir? Hemen bir ikinci slaytta işte e, hasta yatağının kesitini görüyorsunuz. Doktor davranışını biliyorsunuz. Doktorlar asistanlarıyla veya işte üniversite hastanesi asistanları, diğer öğrenciler hepsi topluca gelirler hastanın başına ve çok yukarıdan bir bakışla e, tamam ha bu olmuş, sen şuna baktın mı, bu ne sence falan gibi çok da hastayla ilişki kurmayan aslında bir davranış biçimiyle gidiyorlar. Ama tabii ki öğretim üyeleri için geçerli, belki de bu araştırma hastaneleri için geçerli ama e, birebir hastasıyla ilgilenen bir doktor için bunu söylemek zor. Ee, onlar daha ilgili tabii ama yine de ayaktan gelip işte merhaba, nasılsın, tansiyon, hemşireye soruyor, onu verdiniz mi, bunu ver, tamam, oran ağrıyor mu, bu şekilde gidiyor yine. Ama bu antropoloğun yaptığı, e, şu an hatırlamıyorum kaç yıl sürdüğünü bu araştırmanın ama epey bir zamanını almış e, kızın.
E, ve binlerce hasta üzerinde araştırma yapmış. Burada görmüş ki hastanın kendini e, özel hissetmesine en büyük etken oraya bir tabure koyup hastanın karşısında doktor oturduğu an, oturduğu an e, hastalarda çok pozitif bir e, hal e, olduğunu hem hemşirelerden hem de oradaki yaptığı e, anketlerden ve hasta üzerindeki etkilerinden giderek de şunu anlamış. Hastayla doktor aynı yükseklikte oluyor. Hasta oturuyor, şey doktor oturuyor. Hastayla aynı yüksekliğe geliyor ve bunun sonucunda da hastayla göz göze geldiğinde, oturduğunda e, hastaya şunu vermiş oluyor. Ben seninleyim, seninle ilgili her şeyi halledeceğim, sorunlarınla ilgileneceğim. Ee, sen şu anda benim için çok özelsin. Ben de sen, seninle ilgili her şeyi paylaşacağım. Sen tamam olduktan sonra ben ayrılacağım hissiyatını yerleştiriyor tamamen. Dolayısıyla e, biz bunu öğrendiğimizde, bu bir antropoloji e, doktorası yapan bir e, e, kadın araştırmacıydı. Ondan sonra e, biz bunu öğrendiğimizde biz niye uygulamayalım dedik ve ondan sonra uyguladık. Ve zaten şimdi mesela çok da sevinerek görüyorum, sadece bizim değil, bizim dışımızda bütün hastane faaliyetinde bulunan inşaatçıları veya kendi kendine bir takım dekorasyon faaliyeti yapan hastaneler, sağlık kuruluşlarında bunu görmek çok sevindirici. Bizim bulduğumuz bir şey değil ama bizim alışkanlık edinip artık olmazsa olmaz gibi yerleştirdiğimiz bir şey olması nedeniyle çok mutluyum kendi adıma. Ee, bunun gibi bu bir tanesi, çok basit anlaşılsın diye bunun gibi birçok davranış var. Yani bunu da içine girdiğiniz zaman anlarsınız. Ama e, yani hastaneden çıkacak olursak bu otelde de var, e, konutta da var, her yerde var. Yani e, iyileştiren mekanı ben şöyle yorumluyorum. İyileştiren mekan ne demek? İyileştiren mekan üzerinde gerçekten ilgilenilmiş, ilgi gösterilmiş, planlamasına ilgi gösterilmiş, inşasına ilgi gösterilmiş, gerçekten e, her detayıyla ilgilenilmiş e, mekan diye tırnak altında toplayalım. Onu anlıyorum. Eğer bir şeyle çok detaylı ilgilenirseniz, yani şekilci olmazsanız, e, mekanları da e, mimaride de son dönem çok ciddi e, bazı e, planlama ve tasarım anlayışları var. İşte bir binayı yapıyorsunuz, nesne tasarımı gibi, sonra içine onun otel olmuş, hastane olmuş, e, çok da önemli değil. Yani e, biraz star mimarlık e, anlayışında biraz bu var. E, mekan özelinde de işte şu bir sürü Pinterest'ten kaynaklı ve ondan çok önce veya sonrasında şu mekanın şurasını alayım, bu mekanın burasını alayım gibi kaynaklı, gerçekten ilgiden uzak, sadece o anlık ilginç olma çabaları ve durumu kurtarma çabalarından iyileştirici bir mekan çıkması mümkün değil. Bir mekan, yani bir mimaride de böyledir, iç mimaride de böyledir, tasarımda da böyledir. Bir e, nesne tasarımından ziyade süreçte mimar, yani tasarımcı ve işveren veya yatırımcı veya kullanıcı kimse birlikte işi yaptıkları, hizmet ettiği mimarın veya tasarımcının onunla birlikte süreci inşa ederler. Orada süreç inşası söz konusudur ve zaten süreç bittiğinde buranın kötü bir mekan olması söz konusu olamaz veya oradan alınmış bir parça, buradan alınmış kopyalama gibi redesign hareketleri olamaz. Gerçekten ilgili ise iki tarafta. Tabii e, ortamın yüzde doksanının daha da fazlasının bunun gibi olmadığını da söylemek lazım bu noktada. Eğer hastane tasarımına da e, girecek olursak, e, hastane tasarımında da e, olay daha spesifik bir hal alıyor. Hastanede öyle e, bir konut, otel vesaire, residence gibi, diğer konu ofis gibi çok da özgür değil. Yani, yani bir mimarın, tasarımcının e, olayı çok içselleştirip detaylarla çok ilgilendiğiniz zaman ve çok detaylı bilgi sahibi olduğunuz zaman, o bilgi sahibi olduğunuz konularda hakikaten e, e, kanıtlara dayandırabildiğiniz zaman, bu da epey zaman alan bir şey. E, sonra özgürleşebiliyorsunuz veya sonra kendinizi ikna edebiliyorsunuz. Hastanede ikna etmek önemli. Çok ikna etmeniz lazım. En çok ihtiyaç duyulan şey o. Yani bir mimarın, tasarımcının karşısında doktorlar, hemşireler, ya bunu yıllardır böyle yapıyorsunuz, niye böyle yapmıyorsunuz konusuna girdiğiniz zaman e, bazen çok zavallı olduğunuzu e, anlıyorsunuz. Ben bunu çok yaşadım. E, o kadar deneyimli, en azından sağlık konusunda deneyimli olmama rağmen. E, mimarinin yani e, özünde zaten o vardır. Yani e, Bir yere yerleşmeye, konumlandırmaya çalıştığınız yapınız veya mevcut bir yapının içindeki bir tasarımınız, planlamanız, iç mimari davranışlarınızda da oraya iyi yerleşmeniz lazım. Orada çıkıntı olmamanız lazım. Oranın mimarisi, doğası, içerisi, dışarısı hepsine bir bütünlük içinde bakıp sahip olup gerçekten araştırıp oraya iyi yerleşmeniz lazım. Orada bir rahatsızlık vermemeniz lazım. Hem e, sezi olarak diğer insanların, diğer kullanıcıların sezilerinin de dikkate alacak şekilde ve önemli olan şu, bir şeyleri alıp oraya monte etmek değil. Ee, daha çok yıllardır ola geldiği gibi e, yapılan aslında her şeyin yine aynı yöntemleri, aynı e, zihinsel yöntemleri kullanarak belki çağdaş teknolojik malzemeler, yapı teknikleriyle çözerek ama aslında çok da farklı bir şey olmadığını, e, bunu nasıl özelleştirebiliriz? Ne bileyim, bir köy, kırsal bir yerde bir bina yapmak istersiniz. Kendinize ait veya başkasına ait, müşterinize ait iki katlı bir villa yapmak istersiniz. Tek katlı bir çiftlik evi yapmak istersiniz. Yani oraya öyle bir yapmalısınız ki son derece teknik e, nitelikleri üstün malzemelerle, e, kocaman açıklıklarla, pencerelerle, cam yüzeylerle yapabilirsiniz. Ama o çevrenin bir dili vardır. Bir o, o oraya yerleşme biçimi vardır. O doğaya, oradaki köy yapılarının yerleşme biçimi vardır. O ahaliden biri içeri girdiği zaman, e, davet ettiğiniz zaman ya aslında çok da ters bir şey yok burada. Sadece çok yeni malzemeler, çok yeni aydınlatmalar falan var ama aynı eyvan, aynı giriş, aynı nişler, aynı şekilde çatıyı e, çatı olarak aynı şekilde e, detaylama, aynı şekilde manzaraya veya güneşe, ışığa, doğaya e, aynı açılarla yerleşme gibi farklılıkların olmadığını algıladığınızda işte o zaman gerçekten doğru tasarım, doğru mimari, doğru yerleşim, doğru iç mimari yapmış olursunuz. Neyse, hastane tasarımına geldiğimizde hastanede işte dediğim gibi çok böyle olmuyor. Yani hastanenin yüzde elli biri, elli ikisi, bazen elli beşi duruma göre ee, sizin elinizde olmuyor. Çünkü hastanenin bir kendi rasyonel durumu var. Şu, belli bir sayıda hasta odası, poliklinik odası, ameliyathane sayısı olması lazım ki o yatırımın oraya yapılması fizibilite olarak kendi gerçekliğini karşılasın. Dolayısıyla yani aslında hiç de gerek olmayan bir noktaya çok fazla sayıda hasta odası, çok fazla sayıda yapı alanı eklemek e, olası olabiliyor. Dolayısıyla bu sizin elinizde olmayan bir şey. Mesela bugün Türkiye'de çok e, sağlıkta e, çok büyük atılımlar var ama bu atılımlar büyüklüğü kadar doğru mu? Ne tartışılır. Onu zaman bize gösterecek ama en azından şimdilik mesela hasta başına harcanan metrekarelerde çok büyük e, hastaneler yapılıyor. Yani neredeyse bir hastanın e, bir hasta başına düşen dört yüz dört yüz elli arasında metrekare arasında e, alan kaplayan hastaneler var. Bunlar ne kadar doğru biz de göreceğiz zamanla. Ancak kendi yaptıklarımızdan gördüğüm kadarıyla hastanede dediğim gibi bir yatırımın rasyosunun karşılanması lazım. Bir yani hastane ilk önce nüfusa göre planlanır. E, nüfus varsa hastane o oranda büyülür, küçülür. Ee, ve bu son pandemiye geçecek olursak onunla birlikte anlatmak istiyorum. Hem hastane, hasta konforu ve salgın özelindeki durumu. Şu anda aşağı yukarı eğer bu pandemi uzun süreli olacaksa veya tekrarlama riski bir, iki, üç, beş yıl, on yıl zarfında gibi tekrarlama riski kanıtlanırsa, var, tekrarlanacak deprem gibi bir gün olacak dedikleri an e, bizim bildiğimiz her şey çöp olur. Çünkü e, şu an itibariyle birçok hastanenin neredeyse tamamının e, bir revizyona ihtiyacı olduğu çok açık. Çünkü pandemi, yani salgın durumu da hastanelerin hangilerinin e, pandemik hastane olacağı, hangilerinin olamayacağı gibi bir e, bakanlıkların her ülkede aşağı yukarı böyle olduğunu düşünüyorum. Türkiye'de var. E, o kadar da e, Avrupa'nın, Amerika'nın birçok ülkesinden daha ileri bir tavır sergilediğimizden bunu anlamak mümkün. E, her hastane olamadığı için olan hastaneler, pandemi hastaneleri neler yapması gerektiği aslında belli. Yani bu gördüğünüz bütün faaliyetler, işte dışarıda numune almalar, çadırlar kurulması vesaire, içerideki protokoller, bunlar var olan şeylerdi ve işletilmiyordu, bilinmiyordu. Ee, sadece işte hastanenin bu inşayı, ruhsat, izin vesaire alan arkadaşlarla biraz yöneticileri biliyorlardı. Şimdi görüldü ve her e, pandemi hastanesi olan hastanelerde e, o tavır alındı. E, sanayi olarak, gönüllüler olarak birçok maker'ın da katkısıyla çok hızlı bir şekilde bir sürü şey de geliştirildi.
Ama yine o noktaya döneyim. Eğer bu uzayacaksa her şey değişecek. Yani ama uzamayacak, kısa tavırlı olacaksa da birçok tedbir alınacak. E nedir? E, en önemlisi e, bizde hasta konforu, hasta odaklı olmak, hep her şeyi hastaya yüklemiştik. E, gerçekten hasta kendini bizim e, kendi yaptığımız hastanelerde şöyle bir e, iyi bir anket oluşturamadık. E, onca onu söyleyeyim, yani Türkiye ona müsait değil. Batı'da bunun her hastane sonrasında bilgileri mimara da başka portallerde yayınlanır. Ben hiç e, alamıyorum o bilgileri. Sadece çok çok memnunlar. Çok çok memnunlar. Çok çok memnunlar. Bir tane kötü e, bir detayımızdan bahsetmek mümkün değil. Bunun böyle olmadığını düşünüyorum. Çok olduğunu düşünüyorum. Ama bize garip ya, ya bu da ya e, hastanedeki arkadaşlarımızın e, yoğunluktan ilgilenmedikleri ya da görmedikleri ya da insanların, bizim insanımızın yani sağlığını bulduktan sonra hiçbir şeyin önemli e, olmadığını gerçeğiyle basit bir anketi bile yanlış doldurmuş ya da eksik doldurmuş ya da doldurmadığından kaynaklanıyor. Ama birçok şekilde bizim mesela yaptığımız hastane çalışmalarında hasta içeri girdiği an bizim bize gelen, en çok gelen ve en çok da mutlu eden şey, evet ben burada e, bu kozmetik ortamı görünce burada gerçekten iyileşebileceğimi hissettim. En azından burada öyle bir titizlik, öyle bir özen var ki bunun e, e, medikal e, hizmete de yansıyacağını kesinlikle düşünüyorum. Aksi olamaz diye bir e, bize dönüş olduğunu söylemeliyim. E neden? Çünkü çok planlı yapılıyor. Yani e, baştan beri söylediğim bir sürü şey var. E, işte kanıta dayalı tasarım, onları da size tek tek söyleyeyim. Yani evidence based dışında da article'lar var. Onları da uyguladık. Kanıta dayalı tasarıma e, harfiyen uymaya, uyamadık tabii ki, mümkün değil. Çok parametre var. Ama e, evidence based dışında e, inclusive design and well-being kavramı var. E, yani bu çok önemli. Bunları araştırırsanız bulursunuz. Burada en önemli şeylerden biri inclusive design and well-being'de mesela e, özel ihtiyaç sahipleri. Yani tekerlekli sandalyeye gelmek zorundasın. Veya tekerlekli sandalyeyle yaşamak zorundasın. Ya da değneklerle, koltuk değnekleriyle gelmek zorundasın. Ya da yürüme ile ilgili sorunların olabilir.
E, gözlerin görmüyor olabilir o anlık ya da kalıcı olarak. Şimdi biz şunu diyoruz. Hastanelere geldim ya da hastane değil, otele geldim. Binaya geldim. Üniversitenin ana girişine geldim. İşte biz giriyoruz normal e, ihtiyaç hissetmeyen insanlar olarak direkt on yedi basamağa tırmanıyoruz. O insanlara da diyoruz ki sen git dokuz metre sonraki rampadan gel. Yani bu ayrıma hiç dikkat edilmiyor. Yani birçok yer bu konuşuluyor, konuşuluyor, konuşuluyor söylememize rağmen e, hiç yani gayet sorumsuzca işte bir merdiveni kesiyorlar, oraya ek yapıyorlar, onun üstüne bir şey yapıyorlar. Hep ekleme. Tamam, bir tarihi binadır. Yani hakikaten çok özellikli bir binadır, yapıdır. Birinci derece bilmem nedir, ee, işte saraydır vesaire. Tamam, onlara o eklektik şeyleri ama daha hala yeni binalarda bunları görünce e, daha hiçbir ders e, almadığımızı e, görmek e, gayet düşündürücü. Onun dışında mesela biz hasta odasında bile planlarken refakatçi zonu, hasta zonu, e, efendime söyleyeyim işte servis zonu diye ayırıyoruz mesela. Bunlar tamamen değişecek. Şu ana kadar, yani pandemi çıkana kadar hastanelerin yoğun bakım servislerinde hastaları alıp refakatçilerle görüştürüyorlardı. Yani mesela bu tamamen kalkacak. Sonra e, şu andaki, yani bunlar çok önce var olan şeylerdi. Biz çok ısrar ettik. İşte bütün hastanenin doktoru, hasta bakıcısı, hemşiresi hepsi farklı yoğunlukta iş yükleri var zaten. Hepsi bir arada giyinip soyunuyor. Yani bunların hemen ayrıştırılması lazım. E, şu anda en büyük ihtiyaç çünkü herkes servisinde artık topluca hiç kimse bir eylem yapmayacak. Belki yemek yemeleri topluca, o değişecek. Ama en önemlisi kalıcı mı olacak? Kısa süre, kısa süre bir yıl, iki yılda kısa süreye giriyor. Eğer bir yıl, iki yılda olacaksa bunun e, bir takım e, yapışacak davranış biçimleri var. Onları okuyup onun üzerine yüklenmek lazım. E, zaten kültürde de böyledir. Yani bir çok sevdiğim abimin kültür tanımı var. Çok son dönem bütün konferanslarda tekrarlıyorum. Yani bütün insan olarak öğrendiğimiz, eğitimimiz, öğretimimiz, bilgimizin hepsini kavradıktan sonra bütün bunlardan sıyrılıp, bütün bildiklerimizi unutup, bütün edindiklerimizi öğren-, öğrendiklerimizi unutup, e, yeniden hayata atıldığımızda üstümüzde kalan ve davranış sergilediğimiz davranışlarda okunan şeydir kültür der. O kültür kavramı işte bugün pandemiye uyarlarsak şimdi bir süreç yaşıyoruz. Ee, ben sağlık konusunda biraz bilgili biriyim ama e, bakacağız, inceleyeceğiz, göreceğiz. Bakalım bu pandemi üzerimizde neler bırakacak? Bu geçecek.
Geçtikten sonra bir iki yıl sonra bunun verilerini okuyup değerlendirip anlayabileceğiz. İşte evidence based dedikleri kanıta dayalı tasarımda böyle bir şey. Bu nasıl olacak? Bu gidip bütün hastanelerin yoğun bakım servisleri, acil, e, numune alma, laboratuvar eylemlerinin kökten değiştiğini göreceksiniz zaten. İşte şimdiden başladılar. Nedir ilk bulgular? Uygulananlar dışarıda, bahçede numune alıyorlar. Çadırlar kuruluyor. Demek ki böyle bir şey eklenecek. Ondan sonra refakatçi alınmayacak. Böyle bekleme salonlarında beş yüz kişi gel, bekle, numarayla çağır. Böyle bir şey olmaması lazım. Hemen durdurulması lazım. Ama en dehşetli, e, şey, e, hiç konuş, yani konuşuluyor ama çok böyle bir takım bu işin entelektüellerinin konuştuğunu görüyorum. Ama ne siyasetçiler oraya vurgu yapıyor, ne gündem orada. Esas sorun, pandemiyle ilgili sorun bu kadar insanın bir arada olma hali. Bundan vazgeçilmedikçe, şu anda bundan vazgeçilmedikçe asla bu pandemi gider, başkası gelecek ve başkası daha vurucu olacak. Çünkü her gün daha çok bir arada, daha, e, bir binada daha çok insan bir arada yaşamaya çalışıyor. E, ve bu yetmiyor, daha da yaklaşıyor. Binaların, e, gölge mesafeleri diye bir şey kalmadı. Hep politik, siyasi, kısa, uyanıkça, e, hareketlerle daha yaklaşan, daha çok inşaat, daha az katlı, e, yani az kat, e, yanlış ifade oldu, daha, e, e, alçak tavanlı diyeyim. Neredeyse iki metreye indirecekler. iki metre otuz, iki kırk buldun mu dua ediyorsun bazı evlerde bile. Halbuki üç metre, üç elli gibi bir yerde olması lazım yani. Gün ışığı almayan birçok insan yerin altında gün ışığı almadan çalışıyor. Ya bunlar zaten pandemiyle alakasız bir şekilde çözülmeliydi. Ama en büyük so-, sorun şehircilikte artık şu inşaat işlerinin acilen şehirlerde ve her yerde durdurulması lazım. Ben şahsen çok üzülüyorum. O kadar çok İstanbul'da yaşıyorum. O kadar çok bina boş ve elli yıldır, otuz yıldır, yirmi yıldır, kırk yıldır neyse boş bina var ki bütün İstanbul'un ihtiyacını iki kere karşılıyor ama hala inşaat yapıyoruz. Hala dönüştürmüyoruz. Hala dip dibeyiz. Hala yeni imar, e, mevzi imar planları açılıp yeni inşa planları yapıyoruz. Şu krizde bile hala işte o daireler satma peşinde, o oraya başka bir şey yapma peşinde. Yani çok yapılacak şey var, e, ama e, en yapılacak şeyi yapmıyoruz. E, özellikle hem mimarlara hem iç mimarlara. İç mimar sayısı Türkiye'de bir anormal bir şekilde yükseldi son dönemde. Ve ileride o kadar çok ihtiyaç var ki aslında doğru kanalize edilebilirse. Onunla da ilgili birkaç şey söyleyeyim. Ee, Ya aslında kısa değil, uzun geleceğimizde yeni, yeni bu kadar yeni yapılması, yeni yapı yapılmasına ihtiyaç olmaması lazım. Zaten bu böyle gitmeyecek. Dolayısıyla mevcut yapı stokları içindeki faaliyetler çok artacak. Bu da en çok iç mimarların, tasarımcıların, iç mimari alanda çalışan tasarımcıların, tabii ki mimarların da çok üzerinde çalışacakları bir durum haline gelecek. Ben önerim, böyle çok ahkam kesip önermeyi sevmiyorum. Çünkü gördüğünüz gibi işte bir konuda çok bilgili olabilirsiniz ama işte bizim durumumuz gibi son anda bildiklerimizin hepsini çöpe atmamız gereken bir eşikteyiz şu anda. Dolayısıyla ama gelecek şu kesin, e, mevcut yapı stokları üzerinde bir yoğunlaşma olacak ve oraya dönmesi gerekecek. Bir şekilde dönecek. İster yapsınlar ister yapmasınlar. Dolayısıyla buna hazırlıklı olmak lazım. Bunu iyi okumak lazım. E, dolayısıyla e, bir mekanda e, eğer istediğinizde e, ulaşabileceğiniz dokümanlar e, ve bilgilerle, ısrarlı bir araştırmacıyla, meraklı bir tasarımcı olarak bilgilenerek e, birçok yerde, bu hastane olur, okul olur, ev olur, otel olur, birçok yerde iyileştiriciliğe e, yönelik birçok davranış geliştirebilip onları yerleştirmeniz mümkündür. E, bu kadarla yetineyim diyorum. Hepinize e, sağlıklı günler diliyorum. Tekrar teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.